Hiç Legolarla oynadınız mı? Bu küçük, plastik, renkli tuğlalar neredeyse 70 yıldır her yaştan insanda yaratıcılık ve neşe uyandırıyor. Bu parçalarla arabalardan dinozorlara, evlerden uzaylılara kadar hayal edebileceğiniz hemen hemen her şeyi yapabilirsiniz. Başka bir deyişle eğer bir şeyi hayal edebiliyorsanız muhtemelen Legolarla inşa edilebilir. Lego, çeşitli renklerle birbirine kenetlenmiş plastik tuğlaların yanı sıra minifigürler, dişliler ve diğer parçalar da dahil olmak üzere plastik inşaat oyuncaklarıdır. Bugünün tarihi 1958'de Lego tuğlaları için alınan patente dayanıyor. Hadi gelin Lego'nun tarihini inceleyelim. Lego tuğlaları ve diğer ürünler Billund, Danimarka merkezli Lego Grup tarafından üretilmektedir. 1932'de bu şehirde Ole Kirk Christiansen adında bir marangoz ahşap oyuncaklar yapmaya başladı. 2 yıl sonra şirketi Danimarkalı bir ifade olan ve iyi oyna anlamına gelen Leg Godt'tan esinlenerek Lego olarak adlandırdı. Şirket plastik oyuncaklar üretmeye başladı. 28 Ocak 1958'de Ole'nin oğlu Godtfred oyuncak bina tuğlası için patent başvurusunda bulundu. ABS polimeri ile yapıldı. 1950'lerden bu yana çeşitli temalar ve ortamlardan oluşan binlerce Lego seti üretildi. Bazılarında uzay, kale, şehir, korsan ve tren temaları kullanıldı. Lego temaları ayrıca Star Wars, Harry Potter, Batman, Indiana Jones ve Minecraft gibi film, çizgi film ve video oyunu serilerinden lisanslandı. Filmlerde gördüğünüz bu mini figürler 1978'de ortaya çıktı. 1967'de Legoland grubu kuruldu. Bir yıl sonra ilk Legoland kapılarını halka açtı ve ilk sezonunda 625 binden fazla ziyaretçi çekti. Bugün Avrupa, Asya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 9 Legolands var. Lego'nun tarihini kabaca öğrendiğimize göre birkaç ilginç bilgiye göz atalım. 2016 yılında Land Rover, Tower Bridge'in 43 metrelik büyük kopyasıyla dünya rekorunu kırdı. Bu anıtsal yapı 5.805.846 ayrı Lego parçasından yapıldı. İlk Lego tuğlası 1958'de yapılmış olmasına rağmen bugün üretilmiş bir Lego tuğlası ile beraber kullanabilirsiniz. Tasarımı hiç değişmedi. 2009 yılında James May tamamı Lego'dan oluşan bir ev yaptı. Evi yapmak için 3.3 milyondan fazla tuğla kullandı. Bu evin mutfağı, lavabosu ve duşu bile var. Legolar zihin için iyidir. Araştırmalar, Legoların ve diğer inşaat oyunlarının küçük çocuklarda mekansal zeka ve el-göz koordinasyonu gibi birçok çeşitli zihinsel yetenekleri geliştirebileceğini göstermektedir. Ama Legoların onları yutmayacak kadar büyük çocuklar için tasarlandığına dikkat edilmelidir. Şimdi gelelim bugün neler yapabileceğimize. Kaç yaşında olursanız olun, Lego gününü kutlamak için asla çok yaşlı değilsiniz. Lego ile oynayın. Eski Lego setinizi yanınıza alın ya da özellikle bugün için bir tane satın alın ve birkaç saat kafa dağıtın. Eğer biraz daha zorlayıcı bir şey yapmak istiyorsanız tam zamanı. Sevdiğiniz bir yeri, hatta bir kişiyi yapabilirsiniz.
Lego masa oyunları veya video oyunları oynayabilir. Lego filmlerini izleyebilirsiniz. Daha sürükleyici bir şey istiyorsanız Legoland'lerden birisine bir gezi planlayabilirsiniz. Son olarak bugün yaptığınız eserleri Lego Day hashtag ile paylaşabilirsiniz. Lego filmlerindeki müzikleri ve ismi Lego olan müziklerden bir kısmını sizin için derledik. Dilerseniz açıklamadaki linkten Spotify listemize ulaşabilirsiniz. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz şarkılarınız varsa ya da bugünle ilgili hislerinizden bahsetmek isterseniz yorumlarda görmek bizi çok mutlu eder. Keyifli günler dileriz.